Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda Almanya'da gerçekten durum sıkıntılı. Pek çok vatandaşımız şu anda koronavirüsle mücadele ediyor. Hayatını kaybeden çok sayıda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Almış olduğumuz son bilgilere göre iki bin yüz doksan dokuz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Bu rakama Almanya vatandaşlığına geçenler dahil değil. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bulunan iki bin yüz doksan dokuz vatandaşımız maalesef hayatını koronavirüs nedeniyle yitirdi. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ise başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Umut ediyor ve bekliyoruz ki en kısa zamanda bu sıkıntı bir an önce tüm dünyayı terk eder. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu kentlerden bir tanesi de bildiğiniz üzere Berlin. Berlin Başbakanı durumun hiç de iyi olmadığını açık bir şekilde itiraf etti ve herkesi çok ama çok dikkatli olmaya davet etti. Değerli izleyicilerimiz, Berlin'de yirmi bir ile saat yirmi bir ile sıfır beş saatlerinde en fazla iki kişi bir araya geliyor. Eyalette hane halkından bir kişi başka bir haneden sadece bir kişiyle bir araya gelebilecek. Ancak on dört yaşın altındaki çocuklar buna dahil olmayacak. Ayrıca bir kişi saat yirmi bir sıfır beş saatlerinde hane halkından olmayan başka birisiyle görüşemeyecek. Kreşlerde değerli izleyicilerimiz kapatılıyor. Ancak özel ve acil bir sebepten dolayı çocuklarına bakma olanağı olmayan velilerin çocukları kreşe gidebilecek. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef hiç kimsenin güvende olmadığını da söylüyor Berlin Başbakanı. Herkes siyasi kararlardan bağımsız olarak bu salgından iyi bir şekilde çıkmamıza katkı sağlayabilir diyor Müller. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef ve maalesef Almanya'nın pek çok noktasında olduğu gibi Berlin'de de durum hiç de iyi değil. Alınan tüm tedbirlere rağmen vaka sayılarının bu kadar yükselmesi, hayatını kaybeden insanların sayısının artması ve durumu ağır olanların sayısının artması önümüzdeki günlerde durumun daha da ağırlaşacağının en büyük sinyali olarak görünüyor. Değerli izleyicilerimiz, Türklere Avrupa'nın kapısı kapatıldı. Koronavirüs nedeniyle artık vize alabilmek neredeyse imkansız noktaya geldi. Bununla ilgili bir son dakika gelişmesi var. Yeni haberlerimiz var. Hemen bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Koronavirüs nedeniyle alınan tedbirlerle birlikte Almanya ve diğer Avrupa Birliği ülkeleri giriş çıkış şartlarında güncelleme yaptı. Türkiye risk bölgesi ilan edilmedi ancak düzenlemeye göre Türk vatandaşlarına yine vize verilmeyecek. Koronavirüs pandemisi nedeniyle ülkelerin giriş çıkışında uyguladığı vize kuralları Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde de bildiğiniz üzere sürekli güncelleniyordu. Şimdi yeni bir güncelleme geldi.
İsviçre Türkiye'yi risk bölgesi ilan etmedi ancak vize de vermeme kararı aldı. Avusturya ise yasağı biraz yumuşattı ve sadece gazetecilere istisnai vize verilebileceğini duyurdu. Önceki gün yenilenen ülkeye giriş kısıtlamaları başlıklı açıklamada Türkiye'den Almanya Federal Cumhuriyeti'ne olan seyahat kısıtlamaları devam etmektedir denildi ve doksan günden az sürecek ziyaretler için geçerli vize veya Türkiye Cumhuriyeti hizmet hususi pasaport sahiplerinin ancak istisnai hallerde Almanya'ya girebileceği vurgulandı. Yani çok özel bir durum, acil bir durum olduğunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Almanya'ya girebilir. İster yeşil pasaport, ister gri pasaport, isterse normal hususi pasaport olsun. Herkes için bu karar geçerli. Değerli izleyicilerimiz, istisnai durumlar içerisinde yer alan ve Almanya'ya girecek olanlar, yani vize alanlar en fazla kırk sekiz saat önce yapılmış bir korona testinin negatif sonucunu yanlarında bulundurmak zorunda. Bu kırk sekiz saat testin alındığı an değil, numunenin alındığı zamandan başlayacak ve altı yaşından büyük herkesi kapsayacak. Test sonucunu ise yolcu beraberinde taşıyacak. Test sonucundan bağımsız olarak gidilen yerde o eyaletin ya da ülkenin uygulamasına göre ortalama on gün karantinada kalınacak. Test sonucu on gün saklanacak ve yetkili makamlar sorulduğunda ibraz edilecek. Ülkeye girişten beş gün sonra test yaptırıp negatif sonuç alınırsa karantina sonlanabilecek. Transit yolcuların ev karantinası zorunluluğu yok. Ancak bu kişilerin hemen Almanya'yı terk etmesi gerekiyor. Peki değerli izleyicilerimiz, kimler Almanya'ya gelebilmek için turist vizesi alabiliyor? Zorunlu hallerde vize randevusu alınabiliyor. Birinci dereceden yakın aile ziyaretleri, ölüm, cenaze, düğün, çocuğun yakın zamanda Almanya'da doğması, İşveren tarafından Almanya'ya gönderilmiş makine tesislerin montajı, bakımı, onarımı, işletmesi için kaçınılmaz iş seyahatleri yapacak olanlar yine bu vizeden yararlanabilir. Fuar katılımcıları ve fuar ziyaretçileri. Stand kurulumu için gereken personel buna dahil değil. Uluslararası yük taşımacılığında çalışan tır şoförleri de Almanya'ya girebilir. Alman vatandaşı, Avrupa Birliği vatandaşı ya da Avrupa Birliği'nde oturma hakkı olanların Türkiye'deki eşleri de Almanya'ya gelebilir. Almanya'da yasal ikamet izni olanların uzun süreli hayat arkadaşları yani sevgilileri de Almanya'ya istisnai vize alarak gelebilir. Çok kısıtlı koşullara bağlı olarak tıbbi tedavilerden yararlanmak isteyenler, yani acil doktorlarına görünmesi gerekenler de Almanya'ya giriş yapabilirler. Peki değerli izleyicilerimiz, Almanya'da doksan günden fazla kalmayı gerektiren durumlarda ulusal vize yani D vizesi veriliyor. Bundan kimler yararlanabilir? Almanya'daki yasal ikamet izninin dolması veya belgenin kaybedilmiş olması halinde hızlandırılmış nitelikli iş gücü kapsamında ülkeye gitmesine izin verilenlere, istisna anlaşması kapsamında Almanya'da çalışmasına onay çıkmış olanlara, Aile birleşimi, üniversite eğitimi, izin alınmış çalışma durumu ve geçici süreli çalışma izni için verilmiş olan mavi kart sahipleri de Almanya'ya giriş yapabilir. Değerli izleyicilerimiz, bakın bu anlattıklarım pek çok Avrupa ülkesi için de geçerli. Şu anda Avrupa Birliği aslında resmi olarak kapılarını kapatmış vaziyette. Değerli izleyicilerimiz, şu anda Avrupa Birliği'nde gerçekten kırmızı alarm durumu söz konusu. Kıtaya, yani Avrupa kıtasına girişler neredeyse imkansız hale getirilmiş durumda. Umut ediyor ve bekliyoruz ki önümüzdeki günlerde hayat normalleşir. Ancak yapılan açıklamalara göre daha önümüzde uzun bir yol var. Bu yazı da biz koronavirüsle geçireceğiz. Kışa kadar, kıştan sonra da neler olacak bakalım hep birlikte gözlemleyeceğiz. Ancak uzmanların ve siyasetçilerin yapmış olduğu açıklamalar önümüzde daha zor günlerin olduğunu açık bir şekilde bizlere gösteriyor. Özellikle şu anda Türkiye ve diğer ülkelerde de aynı şekilde koronavirüsün mutasyona uğraması nedeniyle çok ciddi bir vaka sayısında artış söz konusu. Avrupa'nın her noktasında bu böyle, hastaneler tıklım tıklım doluyor. Hızlı bir şekilde virüs yayılmaya devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Değerli izleyicilerimiz, BioNTech biliyorsunuz koronavirüsle ilgili aşıyı Almanya'da bulan Uğur Şahin bir açıklama yaptı. Onun açıklaması da gerçekten çok manidar. Bakalım neler diyor. Eldeki bütün aşılar her hafta yeni aşıların sevk edileceği güvencesiyle uygulanmalı. Yani aşı stoğu yapılmamalı diyor. Uğur Şahin, yeterince aşının sevk edilmemesi nedeniyle aşıların ikinci dozunun vurulmasının ertelenmesinin küçük bir ihtimal olduğunu söyledi. Yani diyor ki biz aşıyı üretiyoruz, ellerinizde aşı bulundurmayın, aşıyı insanlara vurun diyor. Orta olan Amerika Birleşik Devletleri menşeli ilaç tröstü Pfizer ile birlikte altmış beş ülkeye aşı gönderen BioNTech'in kurucusu Uğur Şahin, gelecek aylardaki en büyük zorluğun enfeksiyon sayılarının olabildiğince düşük tutmak olduğunu söyledi. Uğur Şahin konuşmasına şöyle devam etti. Ne yazık ki Almanya ve Avrupa'da enfeksiyon sayıları o kadar çok artmış durumda ki artık yeni kısıtlamaların yürürlüğe girmesini bekleyemeyecek durumdayız. Yani şunu söylüyor, durum kritik, artık daha da sert yeni kısıtlamaların hayata geçirilmesi gerektiğini ifade ediyor. Şahin bu eğilimde bir değişiklik olmaması halinde yaz döneminde daha sert bir kapanmanın zorunda olacağını ifade etti. Aşıların planlandığı şekilde sevk edilmesi ve aşılamanın hızlanması durumunda yaz ayları sonunda normalleşme döneminin başlayacağına işaret etti. Yani bu yazda bizler için, dünya için zor geçecek. Bunun bir diğer anlamı şu: iki bin yirmi bir koronalı geçecek. Maalesef ve maalesef durum kritik.